Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte seg TV'de kanal silme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım, aktarımı detaylı olarak gerçekleştirelim. Öncelikle SEG televizyonda menü tuşuna tıklayıp kanal listesini açın. Kumandanın sarı tuşuna bastığınızda ekranın sağ tarafında sil seçeneğini göreceksiniz. Yön tuşları ile sil seçeneğine gelin ve ok tuşuna basın. Bu şekilde SEG televizyonda kanal silme işlemini, kanal silme olsun, kanal kaldırma olsun, başarılı ve zahmetsiz bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Bu adımları takip etmeniz kanal silmenizde sizlere yardımcı olacak. İstediğiniz kanalı, dilediğiniz kanalı bu seçenekleri takip ederek silebileceksiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.